Sonunda katil olduk. Katil olmasaydık ben şimdi neler yapıyordum. İlk şerifi bulmam lazım benim. Gördüğünüz gibi katil bıçağım da burada. Ama hiç kimse göstermiyorum. Her neyse başlayalım. Sen beni öldürürdün. Ne oldu? Oyun bug'a girdi. Aa bak. Bak oldu. Öldüm ki. Öldüm ki. Benim hareket etmiyor aga. Her neyse gene de. Babi oyunda. Ama aslında Babi oyunların karakteri böyle değil arkadaşlar. Ben biliyorum her türlü karakterini Babi oyunların. Çünkü Babi oyundayı çok izliyorum. <laughs> Babi oyunda. Ama hiç video atmıyor bu aralar. Hiç video atmaz oldu. Her neyse. Hasti. Uy. Bra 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 bra. İş yeri, iş yeri mükemmel. Nedense ben hiç otelde falan ne şey katil olmadım. Sadece bir yerde katil oldum arkadaşlar. Keşke olmaz olaydım. Nasıl? İş yeri seçilmişti ama. Nanayı yedim ben. Ya ben bunu götüreyim. Git. İkisini de o olsaydım. Ya bana bıraksaydım, ben de alsaydım. Oha, Babi oyundaymış Şerif. Ben bunu açacağım. Ya sesini kız.
Kira mı? Fay. Fight. Arkadaşlar benim iki ismim var. Fatma, İkra. Ama İkra'yı daha çok seviyorum. Fatma'yı hiç sevmiyorum o kadar çok. En çok İkra adını sevdiğim için hep oyunlarda İkra'yı kullanıyorum. İlk adım olduğu için. Ondan dolayı e, şey yapıyorum. Aa, geliyor. Oyun bug'a gel girdi benim. Ya beni öldürme. Ya beni öldürme dedim ben sana. Öldürme dedim. Ben masum biriyim. Masum masum. Katil Sigma. <laughs> Her nereden bulduysa adı da. Aferin bak. Bak bak ölürsün böyle bak. Ölürsün. Ölürsün böyle. Sigma. Sigma ne? Sigma. Burayı seçin lütfen. Lan adam kız gibi giymiş ya. <laughs> Gülmekten ölecektim. Bir oy vermişler. Buraya altı oy. İyi. Kendime atmak istedim. Dilbere dilber. Hani çağırdığın kızlar neredeler olsun? Olsun anlamadım. Efendim yazdım. F yazdım. Kim lan katil? Fatma değil ki benim gerçek adım. İki adım olduğu için ben. Ya ya gene sen katil ya. Hep sen katil oluyorsun. Ben senin bu katilliğini sevmiyorum. Keşke şerif ben olsaydım. <laughs> Ama olsun. Nerede lan katil? Bye. Ne oldu yazdım? Ya hep bu katil oluyor. Ay çıktı kız. Kız çıktı ana. Kız çıktı ya.
Ben grup kuruyorum. Efendim yazdım. Efendim. H C L. E. Katıl yazdım. Ya ben şerif olmak istiyordum. Sol. Rica ederim yazdım. Ben de. Ama bir şey diyeceğim. Kesin şu katil. Eh. Ya gidin bir ya. Ya hayır. He, öldüm. Hmm. Hmm. Tamam, sen niye sürekli katil oluyorsun?
Dördüncü set mi ne oldu arkadaşlar bu da? He aynen. He aynen aynen, aynen şans aynen. Bana gelmeyen şans bir kere geldi. Sana üç dört kere geldi lan arda arda. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Ee, bunların birleştirip atarım, belki de atmam. Görüşürüz. Bay bay.